Ölmek istiyorum anne. Ölmek istiyorum anne. Kimi çok sevsem, kimin üzerine titresem, benden kaçıyor. Ölmek istiyorum anne. Ölmek istiyorum anne. Hiç değil ise beyaz köyün içinde, toprağın metrelerce altında huzura ölmek, ölmek, ölmek istiyorum anne. Benim güzel sözlerimi aşk sandılar. Çok sevmemi aşıkmışım gibi algıladılar. Yoruldum anne. Ölmek, ölmek istiyorum anne. Şimdi, şimdi, şimdi senden bir söz istiyorum. Ben ölünce ağlamayacaksın. Feryat, feryatlar yapmayacaksın. Dimdik durup beni, beni mutlulukla yollayacaksın. Bu canı acı sahibine en iyi şekilde teslim edeceksin. Ölmek, ölmek istiyorum anne. Bana sen meleksin diyorlar. Gerçekten öyle bilemeyiz ki. O onun takdiri. O işte Allah'ın takdiri. Ölmek, ölmek istiyorum anne.
Ölmek istiyorum anne. Hani derdim ya, eğer bir gün evlenirsem kadim dostum Cengizhan'ı sadıcım yapacağım diye. Ona selam söyle, düğünüm varmış gibi davransın... Geleni gideni karşılasın. Ona söyle, arada bir bana uğrasın ve ara çok açmasın. Ölmek, ölmek istiyorum anne. Ne zaman, nerede, hiç birimiz bilemeyiz. Biz onu bekleyemeyiz. Gülsel'e söyle, ilk o atsın toprağı. İmam efendi değil, dedem okusun son Fatiha'mı. Ölmek, ölmek istiyorum anne. Odam öylece dursa, hani sosyal hizmet gelirse bakar, bize bir mana atar. Eyvallah, eyvallah. Ölmek, ölmek istiyorum anne. Ölmek, ölmek istiyorum anne.